Çok kıymetli takipçiler, hepinize merhabalar. Yepyeni bir video haberle sizlerleyiz. Yunanistan'a Ayasofya şoku. Değerli izleyenler, Yunanistan'ın Ayasofya'nın yeniden camiye dönüştürülmesine ilişkin şikayeti UNESCO'dan döndü. Türkiye'ye gelerek incelemelerde bulunan UNESCO temsilcisi Ayasofya'nın cami olmasında bir sakınca olmadığına karar verdi. Yunanistan Kültür Bakanı Lina Mendoni, UNESCO'ya Türkiye'nin Ayasofya'yı camiye dönüştürme planlarıyla ilgili bir mektup yazmıştı. Mendoni, Ayasofya'nın evrensel karakterinden sapmasına izin verilmemeli ve Ayasofya Müslümanların ibadet yerine dönüşmemelidir demişti. Mendoni, Türkiye'nin onay almadan Ayasofya'yı cami yapması halinde UNESCO ile yaptığı anlaşmayı çiğneyeceğini iddia etmişti. Yunanistan'ın şikayeti sonrası UNESCO temsilcisi Türkiye'ye geldi. UNESCO temsilcisi Kültür ve Turizm Bakanlığı yetkilileri ile birlikte Ayasofya'yı gezerek incelemelerde bulundu. Ayasofya'nın camiye dönüştürülmesinde bir sakınca olmadığı kararı alındı. Kararda Ayasofya'nın insan figürlü mozaik ve fresklere zarar vermeden siyah ışık ile karartılması, turiste açık olması etkisi oldu.